İyi akşamlar. altı Haziran Salı Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben. Gözler, kulaklar Cumhurbaşkanı Erdoğan'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamalarda. Peki o açıklama ne zaman gelecek? Yeni kabinenin ilk toplantısının ardından önemli başlıklar var. Hemen ayrıntılara bakalım. Bugün Türkiye Yüzyılı'nın ilk kabinesi toplandı. Toplantı öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tüm bakanlarla Anıtkabir'i ziyaret etti. Yeni dönemin yol haritasının ele alındığı kabine toplantısının ana gündemi ekonomi. Enflasyonla mücadele, memur ve emekli maaşlarındaki artış ve asgari ücret zammı masadaki en önemli başlıklar. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın toplantının ardından bir açıklama yapması bekleniyor.
Türkiye Yüzyılı'nın ilk kabinesi önce atanın huzuruna çıktı, ardından tarihi toplantıya geçti.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık ettiği yeni kabinenin ilk ana gündemi ekonomi oldu.
Hayırlı olsun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beştepe'deki göreve başlama töreninde açıkladığı yeni kabinenin ilk toplantı tarihini vermişti ve o gün geldi çattı.
Gecikmeden salı günü ilk kabine toplantımızı inşallah yapacağız.
Türkiye Yüzyılı'nın ilk kabinesi önce Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Misak-ı Milli Kulesi'ne geçti, Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Bugün kabinemizin ilk toplantısını yaparak Türkiye yüzyılının inşası hedefiyle süratle yola çıkıyoruz. Kabinemizle birlikte tüm Türkiye'ye seksen beş milyonun tamamına aşkla hizmet edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve tüm bakanlar daha sonra külliyeye geçti. Saat on beşte yeni kabinenin ilk toplantısı başladı.
Hayırlı olsun.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in sunum yaptığı belirtilen toplantının ana gündemi ekonomiydi. Enflasyonla mücadelenin ilk sırada olduğu toplantıda Temmuz ayında yapılacak olan asgari ücret zammı ve en düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya çıkarılması için atılacak adımlar ele alındı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından atılan adımlar ve deprem konutlarındaki son durum da değerlendirildi. Sığınmacıların geri dönüşü, Suriye rejimiyle görüşmeler, A B D'den F on altı tedariği, İsveç'in NATO üyeliği gibi konularında savunma ve güvenlik başlığıyla masaya yatırıldığı belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın saat on dokuz otuzda yeni kabinenin ilk toplantısında alınan kararları açıklaması bekleniyor.